Sevgili seyirciler, bugün bültenimizin ilk sırasında polis ve üniversite var. Başbakan Erdoğan üniversitelerden özel güvenliğin çıkacağını ve yerine polisin konulacağını kaydetti. Başbakan Erdoğan'ın üniversitelerde güvenliği bir derece daha arttıran polis müjdesinin ardından ÖSYM'den de önemli bir hizmet geliyor. ÖSYM üniversite tercih kitapçıklarına bölümlerin katsayı puanları ile birlikte kampüs içindeki tahmini biber gazı katsayısını da yazacak.
ÖSYM'nin tercih kitapçıklarına biber gazı katsayısını yazmasıyla ODTÜ'nün birinciliği kimseye kaptırmayacağı tahmin ediliyor. Biber gazı katsayısının açık açık ilan edilmesi astım veya kalp hastalığı olan öğrencilerin biber gazı katsayısı nispeten düşük üniversiteleri tercih ederek olası rahatsızlıklardan korunmalarını sağlayacak. Projenin ileriki dönemde metrekare başına düşen tazikli su katsayısını da kapsaması ve sudan hoşlanmayan öğrencilere de yol göstermesi bekleniyor.